Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berleus. Bugün sizlerle birlikte Jalestia sunucusunun e, serisine başlıyoruz. Hepinizi bu sunucuya bekliyorum. Dediğim gibi açıklama kısmından linkleri var. E, arkadaşlar sunucu zaten tanıtımını yaptık. Önceden de tanıtım yapmıştık. Sunucu yeni açıldı ve sunucu şu an elli görüyor. E, ilk tanıttığımızda on yedi on sekiz görüyordu. Bayağı e, sunucu aktifliği artmış. Bize neden bunları verdiler? Sunucuya seriye başlayacağız. Skyblock bir sunucu kasılacağız. Warp Meteor var şu an. Hemen de ona bir gidelim. Kasılmaya başlayalım. Tamam, aa, biz buraya kasılamayız. Burada arkadaşlar göre arkadaşlar kazıyor. Sunucuda bayağı kişi oynuyor. Deli gibi. Ee, burada adamımız zaten var. Şöyle şunları alalım. Bir de kasa açalım. Yani bize kasa anahtarı vermişler. Biz bunları açmazsak olmaz. Tamamdır. Bunları bir açalım. Bunlar önemli. Direkt kurucunun bize hediyesi bunlar arkadaşlar. Örümcek güzel. Örümcek kazandık. Ee, anahtar. Anahtar açalım arkadaşlar. Ya bu seri arkadaşlar her zaman ben şöyle yaparım. İlk seride çok şey yapmayız. Ama sonra çok şey yapacağız. Bu kasası mı geldi? Evet, burada da var. Şöyle hemen bir oy kasasını açalım. Güzel şeyler çıkacağını umut ediyorum. on beş bin para çok iyi bu arada. Ee, ne bu Netherite? Pek bilgim yok bu arada. Sunucuyu yavaş yavaş öğreneceğiz. Yeni açıldığı için de bu arada güzel bu. Hepinizi sunucuya da bekliyorum. Oo, P altı gelebilirdi. Ganimet sandı bu ne? Hadi bakalım. Ne gelecek? Ne geldi? Fly süresi. Bunu hemen bir kullanalım. Ödül kasası diye bir e, kasa anahtarımız var. Bu ganimet sandığı var efsanevi. Burası spawner gelir mi? Yok, gelmedi. Antik kalıntı geldi. Ödül kasası nerede? Açalım. altmış dört kum. Güzel. Bir şeyler yapacağız herhalde. Ee, şans kuyusuna da bunu atıyoruz arkadaşlar. Evet, bakalım ne oluyor. Ne geldi? Ve bin. bin dinar verdi. Güzel, bin dinar herhalde önemli bir şey. Bu da bayağı bir şeyler satılıyor. altı bin sekiz yüzde bunu alırsak bakayım. Neler var şu an onlara da bakalım. Bir adamıza gidelim ilk başta biz. Böyle bir o, yerimize bir yerleşelim. Chest. Şunu bir koyalım.
beş yüz dinar için ne istersin? Ne verirsin? Diyelim be. Dinar bu arada önemli bir şey herhalde. Bakalım ne var? Fena bir şeyler var herhalde arkadaşlar. Bir K dinar gaz S P. Yok. Büyük ihtimal dolandırıyor arkadaşlar. Yok. Dolandırmaya çalışıyor. Ondan dolayı hiç şey yapmayacağız. Kasılmaya başlayalım. Şöyle kasılmaya başlayalım. Dolandırmaya başlayalım. Hop şöyle şunları alalım. Şunları alalım. Bunları böyle toplayacağız arkadaşlar. Yavaş yavaş kasılacağız. Örümcek S P'miz de var. Bunu arkadaşlar şu anlık buraya koyacağım. Ee, bunu nereden al, ne yapacağız? Böyle büyük bir şey yapacağız. Öyle yapacağız. Hmm, görüyorsunuz mesela bak hamsi diye biri yazıyor. Değeri değil arkadaşlar. Ondan dolayı satmıyorum. Bayağı büyüteceğiz ya adamımızı. Hmm, adamımızı bayağı büyütmemiz lazım. Bir de toprak lazım. Toprak. seksene mi satılıyor? Tanesi seksene. Obo yok. İptal. İptal iptal. Nasıl yapacağız onu? Çok zor. Şöyle. yirmi dört tane şöyle geldi. Fly vardı herhalde bizde. Şöyle büyüteceğiz. Yani sunucuda arkadaşlar moderatörler de var. Rehberler de aktif. Bayağı oynayan da var. Deli gibi oynayan var hem de. Ondan dolayı hepinizi bekliyorum yani. beş yüz lira. Mesela bu dolandıranlar da var yani. Dolandırma dedim şöyle arkadaşlar. Yani değerinde bir şey vermiyor. O değerinde bir şey değil yani. S P M P diyor. S P herhalde her yerde bulunan bir şey. Sunucuda hemen öyle veriyorsa S P bulunan bir şey. Ondan dolayı sakın yani böyle tam değerinde bir şey verin ki dolandırılmayın. Burada şey var mı? Minyon. Minyon abi çok lazım. Minyon net alacağım. Minyon net alacağım. Minyon net almam lazım.
Yanlış koyduk, o ne olacak? Ee, şöyle. Abi niye böyle bu? Böyle koyacağım. Niye böyle koyuyor? Ee, şu anlık bunu ayarlayacağız arkadaşlar. Dediğim gibi yönünü değiştir. Heh. Aynen. Oğlum ne oluyor? Evet, burayı böyle kazıyor. Ee, depoyu da aktarıyor. Aynen böyle. Gayet iyi. Çok iyi. Minyon yükseltmesi var yirmi bin liraya. Oo, fena para. Başka ne minyon var? Bunlar önemli şeyler arkadaşlar. Minyonlarım. Evet, madenci minyonum var şu an. Ee, besleyici minyon. Çevresindeki minyonlar. Bunları beslememiz lazım. Acıktığını nereden anlıyoruz bu arada bunları? Ee, açlık iki yüz kırk beş. Şu an acıkmamış aynen. Şu an acıkma gibi bir durumu yok. Böyle bekleyeceğiz. beş yüze bunları doyuruyoruz. Ee, para da kazanmamız lazım bu arada. Şöyle şey yapacağız şimdilik. Ee, nasıl şöyle? Şöyle bir tane ekmemiz lazım ki bunlar büyüsün. Ee, sonra kaktüs şeyimizi yapalım. Hem de bunu e, daha düzenli yapabiliriz arkadaşlar. Siz de öğrenin yani. Sunucuya tabii benim adama da katılabilirsiniz. Ben size alırım. Ama sunucunun büyümesi için, e, daha çok büyümesi için daha doğrusu, herkes kendi adasını oluştursa daha iyi olur ve ölüyordum. Az kalsın ölüyordum. Şöyle yapacağız. Aynen. Şu tarafa biraz ikiye iki büyüteceğim. Aynen. Veya üç üçe üçe büyütebilirim. Daha iyi olur aynen. Tam yeter. Daha güzel olur. Aynen. Şöyle şöyle aralıklı yapacağım. Burası yol olacak. Ee, bunları görmek için. Şöyle. Siz anladınız arkadaşlar. Sonra bu, bu tarafa doğru büyüteceğiz. Bu tarafta kaktüs olacak. Bayağı iyi oldu. Bu minyon özelliği bayağı iyi oldu. Oy dur. Şunu alalım. Ee, bunlar güzel oldu dediğim gibi. Bizim tabi şey de yapmamız lazım. Ee, tam şuraya bir de şey yapalım. Nerede bu? Abi, alalım şunu. Ben para harcamak da istemiyorum. Slash altta bayağı bir şeyler satılıyor. Ee, deli gibi satılıyor hem de. Bu arada bir e, bu şeyle konuşalım. Hamsiyle. Ne bir K dinar versem bana kaç bakiye verirsin? Anlarız şimdi. Değerine kadar bir anlarız. Hmm, yazdık onu be. Ondan da bir cevap alalım. Bunlar da çok önemli. Bunları da bir dikelim. Nereye dikelim? Şuraya bir yapalım. Şuraya da ee, ne yapacağım? Nerede bu çapa? Yazdı mı? Yok, yazdı. Şuraya bu bunlardan bir ekelim.
Şöyle yapalım bir de. Şuraya. Şu anlık böyle yapacağız. Tamamdır. Madenci milyon iyi kasıyor ama çok yavaş. Açlık iki yüz on sekiz. Bunu mesela açlık kaç şu an? iki yüz on sekiz. Çok fazla yani şu an. Ee, bunun yorulması lazım. Bunlara bize de kaktüs lazım. Biraz alabiliriz bu arada. Onu da söyleyeyim. Minyon market. Ee, kum alabiliriz ya bu tarım. Bir altmış beş ne kanka, çok fazla ya. Çok fazla. Biz yeni başladığımız için zaten büyük ihtimal bu da çok fazla arkadaşlar. Harbi fena fazla. yedi yüz on beş versek on bir tane. Bir alabiliriz bu arada. Bir tane bir alabiliriz böyle. Böyle alabiliriz. altı bin sekiz yüz mü verdik? Fiyatına satın aldı. Aa, abi çok pahalı ya. Millet nasıl alıyor? Ya deli gibi kasıyor adamlar. Mesela V I P fiyatları neydi burada? Ona bir bakalım. Ya alacak varsa arkadaşlar V I P yüz T L gayet uygun alanda var bak bayağı. üç kişi almış. Memnun olduğuna da kesinlikle eminim yani. Şöyle büyüteceğim. Daha güzel olsun. Aynen şöyle. Ee, sonra tabi arkadaşlar şöyle yapacağız. Buralara huni koyacağız. Oraya birikecek. Hunilerden buraya da bir tane sandık koyacağız. Sandık da burada birikecek. Açacağız sandığı. Onların hepsini markette satacağız. Böyle, e, para kazanacağız. Tabi bunlar büyümesi lazım ilk başta. Deli gibi lazım. Ben nasıl yapıldığını biliyorum. Çitleri şöyle ortaya koyuyoruz. Onların hepsini biliyorum yani. Biz de yaptık bir şeyler. Ay, ölüyorum. Şöyle yapacağız. Aynen. Şöyle biraz büyüttük. Aynen. Ya bu şu anlık yeterli bu. Ee, bunu fulllemeye gerek yok. Normalde zaten bu iki yüz elliymiş. Ağaçlı yüz doksan yedi. Gayet iyi. Bu bayağı idare eder bize. Ee, bugünlük video bu kadar olsun arkadaşlar. Şu anlık böyle yaptık. Burada bir kaktüs farmımız var. Ee, tabi kaktüs farmı denmez buna. Büyütece kaktüs farmını yapacağız. Ee, bu taşlar da zaten biriktirecek bu. Ee, biriktirdikçe kaktüs farmını büyüteceğiz. Ee, burada zaten en çok pahalı şey ne, ona da bir bakalım. En çok pahalı, e, bal kabağı herhalde. Bal kabağı falan. Patates. Onlar pahalı. Havuç. Ama çok bir fark yok. İki fark var ama o da çok büyük bir fark. Onu yapabiliriz. Ee, hepinizi sunucuya bekliyorum dediğim gibi. Açıklama kısmından bütün bilgileri bulabilirsiniz. Burada seri yapacağız. Hepinizi dediğim gibi sunucuya bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.